Merhaba arkadaşlar. Günübirlik ama dopdolu bir Çankırı turuna çıktık. Hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız Tuz Mağarası. Dünyanın en büyük tuz rezervlerinden biri olan Çankırı Tuz Mağarası'nda 5000 yıllık tuz ocakları ve 200 yıllık eşek fosili bulunuyor. Astım hastalarında iyi geldiği söyleniyor. İkinci durağımız Çankırı Kalesi. Şehrin manzarasını izleyebileceğiniz tarihi bir tepe. Sıradaki rotamız Ilgaz. Ilgaz'da meşhur keşkeğini yedik. Gerçekten efsaneydi. Enerjimizi topladık ve kış aylarında kayak severlerin gözdesi olan Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne uğradık. Kar sezonunda burası özellikle aileler için ideal bir yer. Ilgaz Dağı Milli Parkı. Burada yürüyüş yapabilir, bol bol temiz hava soluyabilirsiniz. Orman içindeki yürüyüş parkurları ve doğayla baş başa kalmak isteyenler için huzur dolu bir yer. Bir diğer durağımız Kırkpınar Yaylası. Burada herhangi bir tesis yok, tam bir doğa harikası. Yanınızda kamp ekipmanı ve piknik seti varsa sessizliğin ve yeşilin tadını Kırkpınar Yaylası göleti yanına kamp kurarak çıkarabilirsiniz. Son durağımız Alp Sarı Göleti. Giriş ücretli. İçeride tuvalet, mescit ve çocuk oyun alanı var. Ailece gelip keyifle vakit geçirebileceğiniz bir yer. Bugün Çankırı'nın tarihi, lezzeti, doğasıyla iç içe bir rota izledik. Günübirlik bir gezi için oldukça zengin ve keyifli geçti. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla rota ve öneri için takipte kalın.